Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün hafta sonu cumartesi sizlerle birlikte bir hasbihal edelim dedik. Ben çayımı aldım, arada bir böyle tavşan kanı çayımdan birer yudum karşılıklı alırız dedim arkadaşlar. Şimdi önce bir borsanın genel üzerine bir sohbet edeceğiz. Sağda solda çok fazla görüyorum işte erken faiz indirimi, erken faiz indirimi diye. Şimdi özellikle YouTube'da ve Twitter'da olaylara aşırı derecede siyasi bakan veya siyasi olarak nemalanmaya çalışan çok fazla yayınlar, mesajlar olduğu aşikar arkadaşlar. Maalesef siyaset her alanımıza girmiş durumda. Şimdi ben sizlere her zaman için bağımsız, tarafsız ve özgür, benim özgürlüğüm bağımsızlığımdan geliyor. Benim becerim bağımsızlığımdan geliyor. Ne ister o parti, ne isterse bu parti. Hepsini kendim becerdim. Kendi aklım ve zekamla bu noktalara geldim. Ne ister sağ taraf olsun, ister sol taraf olsun arkadaşlar. En ufak bir fayda veya yarar görmedim arkadaşlar. Ve böyle olunca da kendimi daha özgür ve daha bağımsız ve daha mantıklı veya daha rasyonel görüyorum. Enflasyon Türkiye'de kasıtlı olarak yaratılmıştır. Ödeme dengelerini sağlayabilmek için normal bir T L'nin beş katı bir devalüasyon öngörüldü ve Nastır Master dendi ve bu devalüasyon patlatıldı. Şimdi olayları irrasyonel şekilde yorumlayıp da sen şucusun, sen bucusun demenin de bir anlamı yok. Erken faiz, neyin erken faiz indirimi? Erken faiz indirimi falan yok. Politika faizi kırk dört nokta, şey, enflasyon kırk dört nokta sekiz, politika faizimiz kırk yedi buçuk. Ocak ayı belki yüksek gelebilir. Ancak bundan sonrakiler düşecek. iki bin yirmi beş bütün, bakın Merkez Bankası'nı söylemiyorum. Piyasa yapıcılarının katılımıyla girilen anketlerde en fazla otuz beş, en düşük yirmi beş, ortalama yirmi sekiz civarı bir enflasyon düşünülüyor. Eğer siz kırk yedi buçuksa yüzde otuza kadar bir faiz indireceksiniz. Gene on yedi on sekiz puanlık bir faiz indirimi var demektir arkadaşlar. Bu erken faiz indirimi falan değil. Zamanında olan bir faiz indirimi. Bundan önce nas nas dendi. Pol-, faiz, enflasyon yüzde on beşlerdeyken politika faizi yüzde sekizlere çekildi. Enflasyon patlatıldı. Ve ödeme dengeleri sağlandı. Tü-, Türkiye'nin ödeme dengesi sağlandıktan sonra, çünkü mevcut hükümet enflasyonla nasıl mücadele edeceğini çok iyi biliyor. Bu, yani ülke yirmi küsür yıldır tesadüf yönetilmiş falan değil arkadaşlar. Bu olaylara, özellikle siyasi, ekonomik olaylara ve finans olaylarının siyasi baktığınız sürece işte doların yüz lira olacağına inanırsınız. Bir gün dolar patlıyor. Ya böyle tipler var yani sosyal medyada, YouTube'da yok dolar on kat gidecek, yirmi kat gidecek, dolar alın, dolar fırlayacak bilmem ne diye.
Ha faiz, evet biz Haziran'da faiz, Temmuz'da faize geçilebilirdi. Ancak beni yanıltan ne oldu arkadaşlar? Aynı dönem elli baz puan Fed'in, bakın elli baz puandan bahsediyorum, sıfır nokta beş puan Fed'in faiz indirmesiydi. Ve biz Mart ayında yüzde elli faize çıktık. Mart ayı. Olay Temmuz'un sonu yirmi iki, bakın yirmi iki Temmuz'da on bir bin iki yüz kırk beşti borsa. Mart, Nisan bir ay, Mayıs ikinci ay, Haziran üç, Temmuz dördüncü ay. Merkez Bankası politika faizini yükseltmiş. Ben belki sizlerle buluştuğumda politika faizinin yükselmesi iyi bir şey değil demiştim. Ancak dört aydır fiyatlamadı borsa ve onun üstüne üstlük tam Amerika elli baz puan faiz indirince Türkiye'deki yüzde elli politika faizinin yükselmesini Amerika'daki faiz indirimi konsolide etti diye düşündüm. Ondan sonra ne oldu? Evet, Eylül ayında dibi gördük. Eylül ayında evet ben harcamaların çok olduğunu, belki short squeeze yani küçük yatırımcıyı sıkıştırabileceğini söylemiştim. Eylül ayından sonra yükselmesi gerektiğini söylemiştim. Ekim ve Kasım ayına kadar da geldik arkadaşlar. Bu benim borsanın geriye yönelik bir fiyatlaması oldu. Bunun tecrübeyle bir alakası yok. Çünkü gerçekten bilgiye çok kolay ulaşıyoruz. Faiz, enflasyon nedir, faiz nedir, devalüasyon nedir, şrinkflasyon nedir, skipflasyon nedir, stagflasyon nedir? Bunların hepsini anlatırken bilgiye ulaşmak çok kolay. Burada on dakikada hap şeklinde alıyorsunuz. Belki yıllarca tecrübe edeceğiniz noktayı on dakika içerisinde alıyorsunuz. Piyasa yapıcılar bunları da takip ediyor, bunları da görüyor. Sizleri yönlendirdiğimizi ve sizleri konsolide ettiğimizi de görüyor. Ve böyle olunca bize de tokat vurdular. Ben de tokat yedim. Yani fakat elli baz puan, onun üstüne bir yirmi beş baz puan daha Amerika indirdi. Amerika toplam yetmiş beş baz puan faiz indirdi. Ancak bu noktalardan sonra satılır mı? Hayır. Bu noktalardan sonra ben dünkü videomda da söyledim. Bam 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 bam. Arkadaşlar elli yıllık üç artı bir daire fiyatına çok ciddi firmalardan yüzde alabiliyorsunuz ya. üç artı bir, üç milyon, üç buçuk milyon T L gibi çok saçma sapan ev. Ya arkadaş ben size şunu söyleyeyim. Koç Holding kurmak kolay mı? Vestel'i kurmak kolay mı? Ereğli'yi kurmak kolay mı? Bir ikinci şişeyi kurmak kolay mı? Bir e, ne bileyim şuradan bakalım arkadaşlar. Enka İnşaat'ı kurmak kolay mı? Bir Petkim'i kurmak kolay mı? Ama üç artı bir daireyi kurarsınız. Ve buralardan siz yüzde alıyorsunuz. Efendim yok efendim faiz yüksekmiş beş aydır şunu ya. Ya beş aydır ya. beş aydır zarar etmiş olabilirsin. Öbür tarafta elli yıl ömür boyu o işin ekmeğini yiyeceksin. elli yıl. Faize girip çıkış zamanları çok önemlidir. Giriş çıkış zamanlarını anlayamazsan o yüzden gidersin.
Bu evlerin fiyatları yedi sekiz milyondu. Şimdi adam diyor on sekiz yirmi milyon diyor. Faizi üzerine koy, yakalayamazsın. Faiz çok iyi bir zamanlama yapman lazım ve çok iyi bir yerde girmen lazım. Borsada bir fiyatlarsa, fiyatlamaya başlarsa bunu çıkaramazsın. E şimdi ne diyor? Erken faiz indirimi. Erken faiz indirimi değil arkadaş. Adamlar enflasyonla mücadeleyi senden benden iyi biliyorlar. Biz oturuyoruz Merkez Bankası'na akıl veriyoruz, S P K'ya. Herkes her şeyi çok iyi biliyor. Diyorum ki borçlar dengesini, ödeme dengesini sağlayabilmek için yapılmış bir devalüasyondu bu. Akbank'ı batıranlar vardı, Garanti'yi batıranlar vardı, Garanti İş Bankası'nı batıranlar vardı. Biliyordum o zaman da saçmalık olduğunu, tıpkı Covid'deki gibi. Ya arkadaş neler oldu ya? Yolları sabunla yıkadık ya. Yolları sabunla yıkadık ya. Bir o günleri hatırlayın. Onları anlattım, linç edildim ya. Adam denize giriyor. Bir Türk giriyor denize, bir Alman giriyor. Alman'a ceza yok, Türkiye kalıyorlar. Ceza yazılıyor ya. Belediye ceza yazıyordu adam. İdari para cezası. Adam diyor ki orada adam giriyor. O Alman diyor. Ve bunları bana ne dendi biliyor musun? Vay ODTÜ okumuş cahil dediler bana. Tıp mezunları, doktorlar dedi hem de bunları. Vay ODTÜ mezunu, ben tıp doktoruyum da senin bu kadar cahil olduğunu bilmiyordum diye yazdılar. Ulan bunun doktor olmayla gerek yok. Senin okuduğun tıp fakültesine tüküreyim ben. Adam Alman olsa ne olur, Türk olsa ne olur? Lan Türkiye ceza yazılıyor, Alman denizde yüzüyor Antalya'da. Buralardan geçtik biz. O yüzden saçma sapan <laughs> işler olduğu zaman birisi doğru söylediği takdirde o saçma sapanlık üzerine güruh öyle bir üzerinize geliyor ki o güruhu karşı koymak, o içeride bir tane rasyonel bir akılla fikir vermek çok zor oluyor arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları.